Evet, merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Acısıyla tatlısıyla bir Nisan ayını geride bıraktık. Biraz zor bir ay oldu bizim için Nisan ayı. E, açıkçası borsanın düştüğü bir ay oldu genel olarak. Şimdi geçtiğimiz ayda üstüne durduğumuz hisselerin performansına da bakacağız. E, neler yapmışlar, tahminlerimize ne kadar yaklaşmışız onlara bakacağız. Ondan sonra da bu ay hangi hisseler daha ucuz, hangi hisseler fiyat kazanç oranı anlamında, piyasa değeri defter değeri oranında daha uygun ona bakacağız. Halka arzlar, bilançolar derken bu videoyu ancak fırsat bulabildim. O yüzden biraz e, saat olarak da anca yetiştirebileceğim, geç yükleyeceğim gibi. E, kanalımızı desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi videoya başlayalım. Evet, ilk olarak Mart hisseleri videomuzdaki konuştuğumuz hisseler e, daha iyi performans göstermişti. Neredeyse yüzde on iki ayda bir getiri sağlayabilecek şekilde ilerlemişti Mart ayında hisselerimiz. Nisan ayında biraz sıkıntılı oldu. Özellikle Hedef Girişim, işte Doğuş Oto, İşmen, Vestel, Toğaşo, Asels, Egeser düşenler tarafında ve hisseleri dengede tutan Arçelik, Yataş, Petkim, şişecam, Aksa ve İsdemir oldu açıkçası. Enka'da stabil ilerlemiş. Eksi ortalamaya vurduğumuzda yüzde eksi iki BIST'te bir düşüş var. Bizim ortalamamız da yüzde eksi iki olmuş. Burada açıklarken aylık bazda işte ucuz olan, fırsat olan şirketleri açıklamaya çalışıyorum ama şirketlerin prim yapacağı zaman biraz daha ilerleyen zamanlar da olabilir. Yani uzun vadeli bakmak lazım borsaya, her zaman söylüyorum. Bir sene, bir buçuk sene e, bakmak lazım en azından vadeye. Ama her ay en azından ucuz e, fırsat olan hisselere bakıyoruz ki e, eğer o ay alım yapılacaksa mesela daha e, ucuz şirketleri tercih edenler için güzel bir bilgi seli oluyor. Geçtiğimiz ayda bu şekildeydi. Bu ayki filtrelemelere bakalım. Evet, net karını arttıranlar yıllık e, filtremize eklediğimizde ve fiyat kazanç oranını bir ila sekiz arasında ben artık e, şey yapmak istedim. Çünkü biraz daha e, ucuz şirketleri bulmak istedim. Hem enflasyon artıyor hem faiz oranları yüksek. E, fiyat kazanç oranının maksimum sekiz olmasını e, istedim. Burada baktığımızda yine e, gayrimenkul şirketi Özak buranın e, şeyi artık, yani buranın baş hissesi, hiçbir şekilde pahalı bir yere gitmiyor. Fiyatı da yükselmiyor. Özak buralarda duruyor. Tabii gayrimenkul şirketi durgun. O yüzden çok mantıklı olmayabilir e, bu ay için. Geçen ay bir arkadaşımız liste, e, en sonunda bir liste yapar mısın demişti. Fakat liste yapınca işte o zaman şey olmuyor yani. E, burada anlattıklarımız e, da önemli. O yüzden açıkçası ben e, burada anlattıklarımla, üstünde durduklarımla kendi listenizi kendiniz oluşturmanız daha mantıklı olacak. Zaten bir sonraki ayda geçtiğimiz ayda konuştuğum, üstüne durduğum, fırsat olabilir dediğim hisseleri listeye alıyorum. Ama onun dışında sadece listeye bakan da olabilir. Sonuçta burada bir emek harcıyoruz.
E, videonun izlenmesi de bizim için önemli. O yüzden en sonunda bir liste yapmayacağım ama konuştuğumuz hisseler zaten üstüne durduğum hisseler. Siz de tekrar inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Burada hedef girişim bence fırsatını sürdürmeye devam ediyor. E, fiyat kazanç oranı iki on üç. Son bilançosu da çok iyi gelmişti. Şuradan karnesine bakarsak yüzde sekiz yüz doksan iki bir net karda yıllık değişim var. O yüzden hedef girişim burada, e, açıkçası her ne kadar geçtiğimiz ay düşük olsa da bence hala fırsatını, e, devam ettiriyor. Zaten hani konuşulan hisseler benzer olacak. Burada İsmen yine çok iyi bir bilanço getirdi. Bence, e, İsmen de burada fırsatını devam ettiriyor. Her ne kadar geçtiğimiz ay kaybettirse de baktığınızda üç yüz seksen milyonluk bir kar var. E, yüzde iki yüz otuz altı bir kar büyümesi var. Bununla beraber bu ay Türkiye Sigorta'yı eklemek istiyorum ben açıkçası. Çünkü Türkiye Sigorta'nın da güzel bir karı geldi. Bir önceki çeyreğe göre yüz kırk yediden üç yüz otuz beş milyona çıkan bir kar var. O yüzden burada bu ay Türkiye Sigorta öne çıkabilir. Diğer hisselere de siz yine bakabilirsiniz. Fiyat kazanç oranı düşük şirketler. Burada yine Inveo var. E, gördüğünüz Doğol var listeye giren. İşte Doğuş Oto var. Doğuş Oto tarafı çok cazip gelmiyor açıkçası bu ay. Geçen ayda, e, çok düştü aslında. Fakat otomotiv tarafında biraz daha, e, burada işte, e, Tofaş daha öne çıkabilir. Mesela Arçelik bence fırsatını devam ettiriyor. Vesbe açıkçası bu ay bana bir cazip gelmiyor. Çünkü çok, e, fiyatta bir aşağı gelme oldu. Biraz beklemeyi tercih etmek mantıklı olabilir Vesbe tarafında. Ama fiyat kazanç oranı halen uygun seviyede. Potansiyeli olan bir şirket ama bu ay için biraz beklemeyi tercih ederim ben. Burada dediğim gibi Tofaş benim için öne çıkıyor. Tofaş'ın çok iyi bir bilançosu gelmişti. altı yüz on altı milyonluk bir bilanço gelmişti. üç yüz kırk altı milyondan çıkan bir net kar var yıllık de-, değişimde. yüzde, yüzde kırk beşte bir ciroda, e, artış var. F A V Ö K'te de yüzde kırk altılık bir artış var. Burada Tofaş bence şu anda cazip. Burada, e, devam ettiğimizde işte Anadolu Hayat var, Turkcell var, Ülker var, Şişecam var ve Dioboya var. Şişecam kesinlikle piyasa değeri, defter değeri tarafından da bakacağız. Çok iyi bir bilanço getirdi. Yani geçtiğimiz seneye göre yüzde iki yüzlük bir net kar artışı var. Birleşmenin etkilerini ufak ufak Şişecam'da görmeye başlıyoruz. Burada da Şişecam öne çıkan bir şirket bence Mayıs ayı için. E, filtrelerimizi biraz arttırdığımızda ise, e, burada öz varlık karlılığını arttıran ve net kar marjını arttıranlar yıllık dediğimizde tabii bilançosu gelmeyenler de var bunların. Yine, e, bu listeyi görüyoruz. İşte Özaklar, gayrimenkuller en başı çekiyor. Bunlar arasında yine İşmen var konuştuğumuz. Hala ben, e, potansiyelinin fırsatı olabileceğini düşünüyorum İşmen'de. Arçelik burada da var görüyorsunuz. Bu tarafta Koza Altın da fena değil. Yani aslında dava olayları tabii hala daha, daha netleşmedi ama e, Koza Altın da burada, e, yerini koruyor. Fena bir şirket değil. Onun dışında işte listede bu şekilde net karını arttıranlar ve öz varlık karlılığını arttıranlar, e, kısmında. Yine Şişecam ve Tofaş zaten burada listeye girmiş. Biraz daha, e, filtrelerin hepsini eklediğimizde, biraz da fiyat kazanç oranı on beş eklediğimizde, e, bu şirketler öne çıkıyor. Ostim, e, Goodyear, Tire, Ereğli, Aksa ve Bantaş. Burada Bantaş bir tık pahalı olabilir. Yani güzel bir şirket ama E, Bantaş bir tık pahalı olabilir. Burada Ereğli e, kesinlikle e, fırsatlarını inanılmaz bir şekilde sürdüren bir şirket. E, çünkü demir çelik marjları inanılmaz arttı. Son e, bilançoda da zaten bilanço analizi e, canlı yayınımızda şey yapmıştık, yorumlamıştık. Burada iki milyar altı yüz on yedi milyonluk bir kar var. Geçtiğimiz sene üç yüz milyonken bu. Ve bu bir sonraki çeyrekte de daha iyi gelmesi e, düşünülüyor. O yüzden bu tarafta Ereğli e, bence çok iyi bir fırsat barındırıyor. Fiyat kazanç oranı da iyi. E, Aksa e, yine güzel bir durumda. Aksa'nın da bu ay hareketlenebileceğini düşünüyorum. Özellikle bilanço beklentisiyle biraz yukarı doğru fiyatlanabilir Aksa'da. Ve e, bir de Tire var. Tire'yi de ben e, listeye katabilirim. Yani şu anda fiyat kazanç oranı on oranlarında ama gerçekten çok iyi bir bilanço getirdi. Yani altı milyondan elli beş milyona çıkan bir kar var. E, Ciro'da iki yüz elli beş milyondan dört yüz seksen beş milyon çıkmış. O yüzden burada Tire de e, bence güzel bir durumda. Ve Goodyear'e çok sıcak bakmıyorum fakat fiyat kazanç oranı anlamında ve diğer filtreler anlamında e, burada gördüğünüz e, mantıklı seviyelerdeler. Evet, bir de piyasa değeri defter değeri anlamında bakalım. E, burada piyasa değeri defter değerini sıfır ila bir nokta iki yaptığımızda ve fiyat kazanç oranını bir ila on iki yaptığımızda yıllıkta net karını arttıranlara baktığımızda e, gördüğümüz işte e, ilk olarak bankalar çıkıyor. Fakat bankalar şu an çok cazip gelmiyor açıkçası bana. Yine burada baktığımızda Eczacıbaşı var. Eczacıbaşı fena değil. Burada açıkçası ben Enka'nın yine potansiyel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Enka'nın daha bilançosu gelmedi ve bu dönemdeki dolar kurunun artışı Enka'ya olumlu etkileyebilir ve fiyat kazanç oranını bayağı aşağı çekebilir. Özellikle ilk çeyrekte, iki bin yirminin ilk çeyreğinde düşük bir zararı vardı. Burada Enka'yı da ben fırsat olarak açıkçası görüyorum. Yine şişecam zaten o şekilde. Piyasa değeri, defter değeri anlamında da fiyat kazancı da düşük şirketler bunlar. E, şu anda iskontolu ucuz şirketler. Ama tabii hangisinin daha iyi fırsat vereceği onu piyasa belirliyor. Ama benim burada beğendiklerim açıkçası Şişecam ve Enka oluyor piyasa değeri, defter değeri anlamında baktığımda da. Şurada net karını arttıranlar, yıllık öz varlık karlılığını arttıranlar yıllık kısmında e, fiyat kazanç oranı on beş yaptığımda burada İsdemir de var. E, açıkçası ben bunu da şey yapmak istedim. Ereğli ile beraber İsdemir'in şir-, Ereğli'nin şirketi biliyorsunuz İsdemir. İsdemir de burada e, prim yapmaya devam edebilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Onun da çok iyi bir bilançosu gelmişti. bir milyar liralık bir kar var iki yüz on milyon liradan. E, o tarafta da İsdemir'in de ben fırsat yaratabileceğini düşünüyorum. Evet, hayırlısı olsun. Yani şu fiyat kazanç oranı anlamında ve piyasa değeri defter değeri oranında e, filtrelerimiz bu şekilde. Bu ayki hisselerimiz bu şekilde. Üstünde durduklarımız oldu. Konuştuk onları da. Siz de kendi araştırmanızı ve kendi yatırım stratejinize göre kendi tek kararınızı verebilirsiniz. Burada anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Mayıs ayı bilançolar gelmeye devam edecek. O yüzden borsadaki hacimlerin bir tık daha e, iyi gidebileceğini düşünüyorum. Bununla beraber Halkbank davası belki önümüzdeki zamanlarda sonuçlanabilir. Eğer pandemi biraz azalabilirse de piyasalar biraz daha rahatlayabilir. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yani burada baktığımızda mesela işte geçtiğimiz ay düşüş yapan İşmen, İşmen ve Tofaş'ın daha iyi seviyelere geleceğini düşünüyorum açıkçası. Önemli olan iyi şirketlere yatırım yapmayı sürdürmek. Düzenli olarak yatırım yapmayı sürdürdüğümüz takdirde zaten elbet hisse ederini buluyor. Hacimlerini de biraz toparlayacağını düşündüğüm için E, hayırlısı bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın.